Evet. Arkadaşlar merhaba, sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bildiğiniz gibi ben kanalım vardı arkadaşlar. Bu arada neredeyse hiç video yayınlamadım. Yayınlayacağım tabii. Çektim bayağı video. Arkadaşlar ya. Şimdi bu video haberler videosu olacak. Onun için beni izleyin. Arkadaşlar bu arada 5 abone olmamız lazım. 2 aboneyiz çünkü. Bir de daha bu videoları yayınlayacağım arkadaşlar yani. İlk bunu yayınlayacağım tabii ki de. Abi ne yapmıştım ben? Oğlum, yeni sunucu mu ne açmıştık onu? Yani bu sunucu da oynuyorduk. Bu MC sunucusunu biliyorsunuz. Mesela bir videomda şeye falan gitmedim, Kırık Portal'a. Hiç arkadaşlar bu videoda gideceğim. Gideceğim de bu haberler videosu Kırık Portal'ı izlemeyenler için haberler videosunu göstereceğim arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi o da obsidyenler gözüküyor arkadaşlar. Yani niye hep arkadaşlar diyorum bilmiyorum. Bir de şu taktiği biliyoruz. Bak buraya çok sıkıntı. Hayır abi oraya gitme. Şöyle git. Abi niye hep buraya gidiyorsun? Aynen abi bak böyle. Şöyle işte ya. Okey abi. Güzel. Şimdi magma da yağmıyor. Ha bak. Kırık portal ben hep böyle yapmıştım. Her yerini falan kazmıştım. Ha, bir de benim maden gidip elmas bulmam lazım. Şöyle. Yani şey. Ya direkt bir sizin için kolaydan bir maden gideyim. Zaten maden gideyim işte. Abi Türkçem bozuluyor ya.
Abi sağ ol. Seç falan var mı?
He bu arada arkadaş abim Alser oynuyor da başka bir MC oynuyor. Ya alıp bilmiyorsanız neyse. O seslere bakmayın siz. Onun sesi de zaten çok. Abi kömür maden buldum hiç bitmiyor biliyor musun? Minecraft oynayanlar bilir. Biraz ses kısayım dedim. Abi ya. İçeriye birisi girdi, korktum diyeceğim de şaka şaka. Hiç korkmadım. Sesli girdi çünkü. Abi şu an arkadaki şey o bizim bilmem neyse.
Telefonu kapat.
Anne videodaydım ya. Gitti.
Anne ama vallahi bak gerçekten.
Arkadaşlar.
Olmasa kapatayım. Tamam haklısın yani. Bizim çok bakmamız zararlı.
Bize.
Evet arkadaşlar bu arada arkada dönen şeylere hiç bakmayın.
Yok işte.
Arkada bir şeyler dönmüyor bu eleman da kendini Naruto'da sandığı için. Şaka şaka. Ama sadece Naruto'ya bayağı şey yani. Abi şöyle bir şey varmış. Oluyor mu? Yok kanka. Aynen demir kazma lazım. Abi demir aletler bitiyor var ya şey ömrü.
O zaman demir aleti
Şöyle yeni bir demir şey yapalım. Çubuk lazım. Abi ya gelme gelme. Nerede lan? Böyle böyle istemiyorum ama ben abi. Psikolojik böyle. Abi nereden geliyorum? Çok korktum. Böyle böyle yapma ama bize. Abi hiç sevmiyorum bu böyle ya. Biliyorsunuz değil mi? Bak geliyor seni gebertiyorum. Abi ya. Nereden geliyorsun oğlum sen? Bu kadar. Abi çok korktum var ya. Buraya gelmezsin ama. Öyle. 8 çubuk yapak abi. Tamam demir balta. Onu kullanalım. Demir kazma yapsın. Kazma yapamam. Abi çok korkuyorum. Neredesin ya? Abi oradan bile bence. Hayır hayır. Hayır eşyalar. Abi bu haberi bu kadar uzun yapmak istemiyorum ama şu madeni bir bulmam lazım. Madeni bulayım kapatıyorum arkadaşlar. Ya o kadar kısa sürecek. Yani o kadar da değil de şey yaptım. Şunların bir şeylerini çalıyor olabilirim artık. Şuradan bana meşale ver abi bir tane ya. Gelmişken şunu şu envantere at abi. Şunu al abi. Aynen kanka. Şundan birkaç da ağaç kesek. Süper olacak.
Abi başkanın sesi alın.
Beyler selam.
Neyse ben bitiriyorum ya. Bay bay.